Herkese iyi akşamlar, merhabalar. Bu akşam eşini kıskanan bir arkadaşımız mektup yazmış. O işte bu kıskançlığımla ilgili neler yapabilirim hocam diye soruyor. İlginç de bir durum var. Şöyle, genellikle benim hani denk geldiğim daha çok erkekler çok kıskanırlar. Burada bayan arkadaşımız kıskanıyor eşini. Önce mektubu okuyayım. Ondan sonra da bakalım neler söyleyeceğiz. Söyleyeceğim bir takım şeyler var. Mektup kısa. Onun arkasından ben hemen söyleyeceklerimi söylüyorum. İyi akşamlar Nurdoğan abi. Böyle abi demeler hoşuma gidiyor. Hocam lafı çok sık kullanılıyor. O da hoşuma gidiyor. Ama hoşuma gidiyor işte. Sizi çok severek takip ediyorum. Sağ olunuz, teşekkür ederim. Umarım benim mektubumu da ele alırsınız. Efendim yazın. Ben elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışıyorum yazarak ya da işte izin verirseniz bu şekilde. Ben 7 senedir evli, 2 çocuk sahibiyim. Eşimle kıskançlık problemimi yenemedim bir türlü. 6 ay tanıştık, ondan sonra evlendik. Mantıken her şey çok aynı ve uyumlu görünse de öyle değilmiş. Daha çok erkekler karısını kıskanıp kısıtlıyor görünse de bizde durumlar tamamen tersi. Bu başta eşime çok hoş ve tatlı gelse de artık nefes alamaz durumda. Onu sürekli kontrol eden, dışarı çıkmasını engelleyen, arkadaşlarından ve hatta akrabalarından kıskanan, belki birine kapılır, aşık olur duygusu, korkusu yaşayan bir insanım. Kendimi beğenmeyen ama çirkin olduğumu düşünmeyen ama yine de kompleksli ve ruhen sakin ve yaşlı bir ruha sahip olan ben, eşimin hareketli ve eğlenceli, beni kıskanmayan, kısıtlamayan biri olması hiç işime gelmiyor. Aynı yaşta olmamız da belki bir problem <clears throat> değildir, onu söyleyeyim. Yaşla bu işlerin ilgisi yok. Çocuklar iyi ki var. Gün içinde anne baba olabiliyoruz. Konuşacak bir sebep doğuyor en azından. Buraya bir not düşelim. Burayla ilgili şeyler söyleyeceğim size. Burada bir şey söylüyorsunuz çünkü yani konuşacak bir sebep doğuyor en azından diyor olmanız bir çözümle ilgili bir şeyler söyleyeceğim birazdan. Çocuklar olmasa ne olurdu acaba bilemiyorum. Çok bunalıyorum Nurdoğan Hocam. Ben böyleyim mi demeliyim ya da istemeyerek kendimi değiştirmeli miyim? Birazdan onunla da ilgili, yani değiştirmeli misiniz yoksa böyle devam etsin mi? Onunla da ilgili şey söyleyeceğim. Bir tane ortak noktamız yok. Hayatı ona da zindan etmek kadar ne kadar mantıklı? Burayla da ilgili şeyler söyleyeceğim. Hayatı ona zindan etmek ve biraz da bu ne kadar mantıklı diye sorduğunuz şeye.
İkimiz de böyleyiz, ben değişemem gözüyle bakıyoruz. Bu kıskançlık, takip ve kontrol duygusu çok yorucu, evet. Onu gerektirecek bir şey gerçekten yaşanmasa da, burası kritik. Aslında onu gerektirecek bir şey, kıskançlığı gerektirecek bir şey yaşanmasa da diye sizin de fark ettiğiniz ortada aslında bir şey yokken yaptığınız bir şeyden söz ediyorsunuz. Ya olursa, ya başıma böyle gelirse, benden giderse eşim diye hayıflanıyor arkadaşımız ve diyor ki hani bir şeyler söyler misin? <clears throat> Aklımın erdiği kadar her zaman söyleyeyim. Bir kere şunu söyleyeyim. Ben olsam psikoloğa giderim. Şimdi benim okuduğum ettiğim kadar, biliyorsunuz ben psikolog değilim, ben sosyoloğum. Benim okuduğum ettiğim kadarıyla bir insan ne zaman psikoloğa gitmeli? İki şeyden biri oluyorsa, yani ya kişi kendi hayatına rahatsızlık verecek kadar yapıyorsa o yaptığı şeyi neyse, mesela bu durumda kıskançlık. Ya kendi hayatına rahatsızlık verecek kadar bu olayı yaşıyorsa ya da kendisi bir rahatsızlık yaşamasa da bu karşısındakilere bir rahatsızlık veriyorsa ve bu aşılmaz bir hale gelmişse ya da bazen ikisinde de problem oluyorsa, ki burada ikisinde de problem oluyor. O zaman diyorlar ki psikoloğa gidin. Ben olsam bir psikoloğa giderim. Öncelikle onu bir söyleyeyim. İyi bir psikolog, bu işlerden anlayan bir psikolog bulup ona gitmenizi tavsiye ederim. Ben ne söyleyeceğim size? Şimdi en önce söyleyeceğim şey şu olsun. Daha önce birkaç kez çocukların beyni, ergen beyni diye yayınlar yaptım. Şimdi biraz bu insan beyniyle ilgili oralarda anlattığım şeylerin benzerini biraz burada anlatmaya çalışayım. Şimdi şu artık biliniyor. İşte tonlarca beyin araştırması, çalışması yaptılar ve şunu artık bize rahatlıkla söylüyorlar. İnsanın duygular bölümü beyindeki, diyelim ki şurada olsun, beyninizmiş burası. Duygular bölümü şurada olsun. Bu bölüm insanın işte hayatını kontrol eden ve çok da önemli bir bölüm. Fakat bu duygular sadece insanın hayatını kontrol ederse o zaman işte çok saçma yönlere gidebiliyor. Yani sürekli duygularınızla yaşıyor olmak, öfkeler, sevinçler, işte üzüntüler, korkular, coşkular falan falan, bu çok iyi bir şey değil. Beyinde bir de o da şurada olsun ki tam yeri şurasıdır. Böyle işte mantık bölümü diyebileceğimiz bir bölüm var. Şimdi duygularını iyi yöneten insanların şöyle bir yaşantısı olduğunu görüyorlar, görmüşler. Diyorlar ki Bu duygular bölümünü yönetecek olan bölüm mantık bölümü. Şuradaki şey yani durum. Buradan buraya doğru, ben öyle söylüyorum ama siz ne olur hani bir beyin uzmanı değilim ve anlatabileyim diye böyle söylüyorum. Buradan adeta iplikçikler uzanıyor. Şimdi çocuk doğduğu zaman genellikle duyguları hakim. Açsa hemen falan diye söylüyor. Bir şeyden korkuyorsa yapıyor, seviniyorsa falan yapıyor. Gayet rahat. Bu duygular anladığımız kadarıyla hemen bizle beraber dünyaya geliyor. Fakat burası yani mantık bölümü beynimizin yavaş yavaş gelişiyor ve bayağı uzun sürüyor bu gelişme yani. Şimdi mantık bölümü gelişiyor ama mantık bölümünün duyguları yönetmeyle ilişkisi kurulmazsa işe orada yaramıyor pek yani. Yani siz çok iyi matematik problemi çözüyor olabilirsiniz. Efendim bir işte ne bileyim inşaat ustasısınızdır. İnşaat işini çok güzel planlayıp bu şu şu zaman, bu bu zaman çimento daha kurumadı, boya şimdi sürülmez, öyle sürülmez falan. Mantığınız çok iyi çalışıyor olabilir ama gene de mantık bölümünden duygu bölümünü yönetecek iplikçikler. Ben böyle söylüyorum, beyin uzmanları arkadaşlar ne olur kusuruma bakmayın. Biliyorum ifadeler böyle değil ama ben anlatabilmek için söylüyorum. Benzetmeler yapmaya çalışıyorum. Buradan buraya bağlantıların, iplikçiklerin kurulması lazım. Yani ben duygularımı nasıl yönetebilirimi bilmesi lazım. Şimdi bu olayda, söz konusu olayda kıskançlık duygusu o kadar kendi başına kalmış, beyin mantık kısmıyla burayla o kadar ilişki içerisine girememiş ki sizi o yönetiyor. Ve bunu da eşinize yansıtıyorsunuz, kendinizi o söylüyorsunuz. Şimdi yani çok kabaca söyleyeceğim şey şu, burayı geliştirip, buradaki mantıksal bakış açısını geliştirip, buradaki kıskançlık duygusu dediğimiz hikayeyi toparlıyor, kontrol ediyor olmak. Şimdi bu da bir zaman alacak. Şimdi bu nasıl yapılıyormuş? Yani bize anlatılan bu tür beyin şeylerinde bunun antrenmanı ne? Antrenmanı şu. Şimdi muhtemelen kıskançlık duygusunu hepimiz yaşıyoruz. Ben de yaşıyorum. Ben de Esra'yı kıskandığım oluyor. Bunu Esra'ya çaktırıyor muyum, çaktırmıyor muyum? Çok da böyle hani bilmiyorum ama bunu hayatın önemli bir meselesi olarak yaşamadığını biliyorum. Şimdi kıskançlıkta ne yapılıyor? Yapılan şey şu, bir senaryo yazmaya başlıyoruz. Bir takım ipuçları olabilir. Aha o ona güldü, aha o ona bilmem, şimdi işte kenara çekildi, bir şeyler yazıyor bilmem ne falan falan. Şimdi bir takım ipuçları olabilir. Ama asıl mesele, asıl kıskançlık dediğimiz işin zarar verici kısmı asıl ne zaman başlıyor? Bunun üzerinden bir senaryo, bir film adeta oluşturuyoruz. Yani şimdi ona yazıyordur o, öyle yapıyordur. Bak o ona güldü, şimdi ona onu mu demek istedi? Oraya baktı, oraya gitti, onu yaptı. Şunu mu demek istedi, bunu demek. Senaryoyu yazıyoruz. Bakın ne yaptık şimdi? Beynimizin senaryo yazan bölümü Bizim bu duygumuzun esareti altına girdi. Burada kesin bir şey vardır. O var olan şey işte ha şimdi onu yapmak istedi. Gördüm ben ona baktı, bakınca ha kesin bu demek. Bakın ne yaptı? Kıskançlık bölümü beyni yönetiyor. Şimdi yukarıya doğru etki yapıyor. Şimdi dolayısıyla bu senaryo şöyle demek istemiştir, böyle bakmak istemiştir, şuna baktı, şunu dedi falan falan senaryosu geldiği zaman hemen mantıkla ilgili cümleleri kurmaya başlayın. Buradan yani cümleler oluşmaya başlasın. Yani baktı, bakacak tabii gayet normal, oraya baktı, güldüler. Ha, bu dostça bir gülüş. Bunda bir şey yok, ben abartıyorum. Şunu ne olur düşünmeyin, bir parantez içinde şunu söylememe izin verin. Duygularınız anormal değil, bunu dışa vuruş biçiminiz ve bunu yönetmeyişiniz anormal olabilir. Kıskanıyorsunuz olabilir, fakat sizin eşinizle olan ilişkinizi bozacak duruma getirdiğiniz zaman problem olduğu için, yani hayatınızı sizin ve eşinizin bozduğu için o zaman işte orada senaryoyu doğruya çekmeniz lazım. Çünkü ne diyorsunuz mektubunuzda? Aslında gerektirecek bir şey gerçekten yaşanmasa da diyorsunuz. Şimdi dolayısıyla yapacağımız şey şu. O senaryo aklınıza geldiği zaman siz hemen bir dakika baktı, güldü. Ya bu dostça bir gülüş. Bunda bir şey yok yani. Ne olacak? İnsan insana güler. Ben de zaman zaman bir erkek arkadaş gördüğüm zaman ona gülerek günaydın diyorum, iyi günler diyorum, her neyse. Bu benim yaptığım şey, o da yapıyor. Bu gayet normaldir demeye başlayın. Şimdi baştan bu cümleye inanmayabilirsiniz. İçinizden öyle gelmiyor. Ama siz bu cümleleri tekrar etmeye başlayın. Aa, bu normal, bir dakika ben şimdi senaryo yazıyorum ve bu senaryo yazma işi beni, hayatımı olumsuz etkiliyor. Eşimin de hayatını olumsuz etkiliyor. Dolayısıyla ben buna dur diyeceğim. Burada hayır, o olay öyle değildir, şöyledir. Yeni açıklamalar, mantıklı ve kıskançlıktan uzak açıklamalar yapmaya başlayın. Kafanızın içindeki senaryonun cümlelerini değiştirin. Yeni bir senaryo yazın. Şimdi araştırmalar şunu gösteriyorlar. Siz ne kadar çok bu yeni düşünceyi oturtturursanız bu duygularınızı kontrol etmekle ilgili meseleyi halledebiliyorsunuz. Siz duygularını kontrol edebilen biri misiniz? Bakın başka hiçbir şey yazmamışsınız bana. Ben size %100 söyleyebilirim ki siz evet duygularını yöneten birisiniz aslında başka konularda. Diyelim ki çocuğunuza öfkelendiğinizde ses tonunuzu gene de sakin tutabiliyorsunuz. Onu öğrenmişsiniz bir şekilde yani.
Bunu yapabilirsiniz. Diyelim ki çok kalabalık bir yerde, diyelim ki bir belediye otobüsünde yani işte bir sevimsiz bir şey oldu. Hemen böyle oradaki insana bilmem öfkelenip bağırıp çağırıp konuşmuyorsunuz. Uygun biçimde söylüyorsunuz söyleyeceğiniz şeyi. Yani duygunuzu kontrol edebiliyorsunuz. Ama bu kıskançlık meselesinde duyguyu kontrol etmek için yeteri kadar mantığı devreye sokmadığınız için sistem işlemiyor olabilir. O nedenle siz yeni cümleler kurarak bu kıskançlık bölgesine beyninizin mantık bölgesinden iplikçikler, bağlantılar uzatmaya başlayın. Bu bir günde olmayacak. Çünkü 7 senedir evliyim diyorsunuz. 7 senedir bu cümleler kafanızın içinde doğuyorsa, sürüyorsa bir süre bununla, bu cümlelerle, yeni cümlelerle yaşamanız gerekecek. Bunu yavaş yavaş, yavaş yavaş yapmanız lazım. İkincisi, gene mantık bölümünü çalıştırmak için şimdi kıskançlığı serbest bıraktığınızda söylüyorsunuz, diyorsunuz ki hocam işte kontrol ediyorum, dışarı çıkmasını engelliyorum, arkadaşlarından hatta akrabalarından kıskanıyorum. Tamamen mantıksız davranışlar yani. Şimdi işte kontrol etmek <coughs> geldi içinizden. Atıyorum. Diyelim ki yattı eşiniz, dur şunun cep telefonuna bakayım. Kendinize şunu deyin. Teslim olmayın bu duyguya. Yönetemezsiniz çünkü duygunuzu başka biçimde. Bir bakayım, şimdi bakayım, yarın bir daha bakmam. Hayır değil. Şimdiden itibaren bakmayın. O duygu sizi harekete geçirmeye çalışıyor. Siz mantığınızla duyguya deyin ki ya anladım, tamam. Fakat hayatımı çalıyorsun, eşimle olan ilişkimi çalıyorsun. Sen bir kenara dur, bakmayacağım ve bakmayın. Bak içinizi içinizi yesin, bakmayın. Ve kendi kendinize deyin ki bu doğru bir hareket değil. Nasıl kendi telefonunuza bakılmasını istemezdiniz ise bu sağlıklı bir yaklaşım değil. O yüzden bakmayacağım. Bakın mantık cümlesi kurarak, yeni bir cümle kurarak yani. İşte ne bileyim akrabalarından kıskanan, yani burada çok açık bir mesele var yani. Ha, yok, hayır, akrabalarından kıskanan. Bu tamamen yanlış bir şey. Ben burada yanlış yapıyorum. Bu yaptığım şey kendinizi kötülemeden, kendinize hakaret etmeden, ben salağım, ben aptalım değil. Hayır, akrabalarından kıskanmaktan dolayı ben yanlış bir şey yapıyorum. O yüzden bunu yapmayacağım. Hayır, akrabasının yanına gider. Evet, akrabasıyla bilmiyorum ne olduysa işte atıyorum arabaya binip işte teyzelerinin elini öpmeye gider. Neyse yani. Bu normaldir, olur. Geldiğinde de içinizden geçse ne yaptınız, nereye gittiniz bilmem. Asla bunu deme. Hayır, dur. İşte adınız Ayşe olsun mesela. Ayşe, hayır bunu demeyeceksin. Bunu şu an öğreniyorsun. Demediğin zaman öğrenebilirsin. Dediğin zaman öğrenemezsin bunu diyerek Bu mantık bölgesinden duygu bölgesine bağlantıları, iplikçikleri oluşturmaya başlarsınız. Bu dediğim gibi zaman alacak. Senaryoyu kesin, engelleyin. Yeni ve daha gerçek hayata doğru uyan, uygun olan senaryoyu yazın ne olursunuz. Şimdi yorumları okumuşsunuzdur muhtemelen. Bu siz ne önerirsiniz diye sordum çünkü bu yayını yapacağımı duyurduğum zaman. Bir sürü arkadaş son derece haklı bir biçimde şunu söylemişler. Burada bir özgüven meselesi olabilir diye. Bence de benim görebildiğim kadarıyla temelde bu tür kıskançlık meselelerinde aslında arka planda bir özgüven meselesi var. Özgüven hikayesi çıkıyor yani ortalık. Bakın diyorsunuz ki kendimi beğenmeyen bir insanım diyorsunuz. Şimdi bu özgüvene işaret ediyor olabilir. Lütfen özgüveninizi geliştirin. Ne demek istiyorum özgüveninizi geliştirin? Bu konuya özgü olarak söylüyorum. Benim özgüven geliştirmekle ilgili Mümkün adlı kitabımı okuyun. O kitapta uzun uzun anlatıyorum neler yapılabileceğini. Ama bu konuya ilişkin olarak söyleyeyim. Eşinizden bağımsız olarak çocuklarınızla beraber ama çocuklarınızdan da bağımsız olacak şeyleri de bularak kendi hayatınıza hedefler koyun. Eşinizden bağımsız, çocuklardan bağımsız. Çocuklarla beraber de olacak kısmı olabilir. Çocuklarınız ufaktır daha. Çünkü 7 senedir evlisiniz ve 2 çocuk sahibisiniz. Demek ki işte 5-6 yaşlarında çocuklar bunlar. Onlarla beraber şöyle yapacağım. Her gün ben parka giderim ve çocuklarla oynarım. Ve bunu yapın. Düzenli yapın yani. Cumartesi, pazar eşiniz evde, <clears throat> ona rağmen gidin yapın. Yani hem bir taraftan mantıkla duygu kısmını yönetiyoruz. Hayır, eşim evde, ben dışarı çıkacağım ve çocuklarımla yapacağım. Hem de eşinizden bağımsız bir hayatın içinde var olmayı, yani özgüveninizi geliştirmeyi öğreniyorsunuz. Hobiler edinin, <clears throat> ilgi alanları edinin. Ve bunları yavaş yavaş, aklınız ne kadar orada eşim bilmem ne bilmem ne. Hayır değil, dön buradaki meseleyle. Kitap okuyun. Yani kendiniz eşinizden bağımsız etkinlikler üretin. Yavaş yavaş üretin ve uygulayın. Yavaş yavaş bu sizin özgüveninizi geliştirecektir. Benim Mümkün kitabını da okuyun. Orada da bu özgüven geliştirme ile ilgili çok daha geniş bilgiler anlatıyorum. Oradan bakarsınız yani. Şimdi bu özgüven eksikliği çünkü karşı tarafa güvenmemekle ilgili de bir cümleyi de beraberinde getirebiliyor. Ben bunu çok gördüm. Kendi özgüvenleri düşük insanların karşı tarafa güvenmeme dolayısıyla da kıskançlık düzeyleri çok yükselebiliyor. Şimdi o nedenle Karşı tarafa güvenecek bir bakış açısını da geliştirin. Yani diyorsunuz işte ya bir şey yok ortada aslında diyorsunuz. Bir şey de yapmıyormuş adamcağız yani. Ha, şimdi o zaman ama siz ona güvenmiyorsunuz. Ya adam bir şey yapmıyor, siz ona güvenmiyorsunuz. Dolayısıyla ona güvenmeyi de öğrenin. Ona güvenecek bir şekilde yaklaşmayı. Yani ben dışarıya çıkıyorum. Tamam, nereye gidiyorsun? Kaçta gelirsin? Yani bu normal, her insanın soracağı türden ve tonla o şekilde. Ha, iyi, arkadaşlarına gidiyorsun. Tamam, eyvallah. Selam söyle benden de. Hadi görüşürüz, hoşça kal gibi. Yani bütün o işte bu mantık bölümü ve duygusal bölümü kontrol etmeye başladığınızda yapabileceğiniz bir şey. İlk başta zorlanacaksınız ama bunu yaptıkça da kendi özgüveniniz de artacak ve ona güven gösteriyor olmanız da artıyor olacak. O nedenle bu ikisini bir arada düşünün yani. Sizin özgüven eksikliğiniz ona güven yansıtmıyor. Yansıtmayınca da arada problem çıkmaya başlıyor. Bu önemli. Bir başka nokta. Birkaç arkadaşımız yazmış. Son derece isabetli bir biçimde. Şimdi zaten kendiniz de diyorsunuz ki kendimi beğenmeyen biriyim ben diyorsunuz. Şimdi bu şuna işaret ediyor. Kendinizi değersiz, ben ona genel olarak öz sevgi eksikliği diyorum. Öz sevgiyle ilgili bir kendinizde eksiklik görüyorsunuz. Şimdi şunu çok net bir biçimde söyleyelim. Bütün insanlar sevgiye layıktır. Bütün insanlar sevgiye layıktır. Siz de sevgiye layıksınız. Bu sevgiyi en çok da kendinize göstermenizi isterim. Kendiniz kendinize gösterin yani. Kendinizi sevdiğinizi. Bunun için sanıyorum 7-8 tane video yaptım öz sevgiyle ilgili olarak. Instagram'dan şu an aynı anda hem Facebook hem Instagram'da yayın yapıyoruz. Bunu daha sonra YouTube'a da yükleyeceğim. Instagram'da bu öz sevgi videolarının tamamını bulamazsınız. Çünkü belli bir saatten sonra başladım Instagram'da yayın yapmaya. Ama YouTube kanalımda ya da Facebook'ta orada bütün hepsi var. Eski videolarımın hepsi var. Lütfen öz sevgi videolarımı ama rica edeceğim. Yazarak çalışın. Orada bir sürü soru soruyorum. Kendinizle ilgili şu, kendinizle ilgili bu, kendi geçmişinize baktığınızda şöyle falan diye. Lütfen onları yapın. Öz sevginizi artırın. Orada size önerdiğim antrenmanlar, yani antrenmanların içerisinde bazıları şöyle, kendinize 3 tane olumlu cümle hazırlayın ve bunu her gün ayna karşısında söyleyin. Kendinize sarılın, kendinize dokunmayı ve şöyle severek temas etmeyi öğrenin gibi şeyler. Baştan size komik, iğreti, bu ne ya gelecek. Fakat yapın. Bunların hepsinin arkasında araştırmalar var. Oradan çıkardığım öneriler bunlar. O videolarda göreceksiniz. Uygulayın onları. Uyguladıkça siz kendinizi değerli, sevgiye layık buldukça başkasından daha özgürleşmeye başlamış olacaksınız. Bu eşiniz de olsa.
Kendinizi daha bir birey, değerli, önemli, işte sevilmeye layık bir insan olarak göreceksiniz. Bu da eşinizle ilişkinize de olumlu yansıyacaktır diye düşünüyorum. Lütfen öz sevgi videolarımı izleyin yani. Bir başka önereceğim şey. Şimdi diyorsunuz ya, ana baba olabiliyoruz, konuşacak bir sebep doğuyor en azından. Çocuklar olmasa ne olurdu bilmiyorum. Şimdi ona ilişkin bir şeyler söyleyeceğim demiştim. Buradan ipucu veriyorsunuz. Diyorsunuz ki demek evde bir sohbet ortamı olsa rahat edeceksiniz. Sohbet ortamı yaratın. Nasıl yaratırsınız? Sorgulayarak, yargıç gibi, hakim gibi, ajan gibi. Peki nereye gittin bugün? Ne yaptın orada? Ha, kimle buluştun? Kim vardı? Kaç kişiydiniz? Bu değil. Bir dostun geldi sana dedi ki ya işte Ayşe dedi bugün dedi ya bir yere gittim, bir kahve içtim, çok güzeldi. Nasıl sorarsınız? Öyle sormaya çalışın. Siz de ona anlatın. Ya bugün ne oldu biliyor musun? İşte bizim küçük oğlan var ya şöyle yaptı böyle yaptı bilmem ne falan. Sohbet ortamı. İşte ne bileyim belki bir kitap okudunuz o gün. Deyin ki ya bir kitap okudum çok ilginç ya işte şöyle oldu böyle oldu kitapta bilmem ne falan falan. Ya da şunu öğrendim ya biliyor musun bugün ne öğrendim biliyor musun? Yani <clears throat> sorgulamak, şüphe etmek dışında ve çocuklar dışında ortak bir muhabbet alanı geliştirin karşınızdakiyle. Bunu yaparken de model alacağınız şey en sevdiğiniz arkadaşınızla ne konuşuyorsunuz, nasıl yapıyorsunuz onu bulmaya çalışın. Ha işte ne bileyim en sevdiğiniz arkadaşınızla belki daha böyle hani kadınların dili, kadınların konuları üzerinden bir şeyler konuşuyorsunuzdur. Bilmiyorum yani. Ama erkeklerin dili öyle değil. Biraz ona adapte olmaya çalışacak biçimde yapmaya çalışın. Yani ne bileyim mesela futboldan hoşlanıyorsa anlamaya çalışın futbolu. Anlamaya çalışın. Yani futbol çok değerlidir falan diye söylemiyorum. Ama oysa eğer onun muhabbet alanı ya sorun ya peki öyle mi işte, öyle işte diyelim ki işte Beşiktaş'ı tutuyor. Ya nasıl Beşiktaş, ne yapıyor Beşiktaş? Arada sorun ne oldu ya hocası, arada bir iki bir şey okuyun. Futbolla ilgili, Beşiktaş'la ilgili. Ya milli takımdan Güneş ayrılmış, Şenol Güneş niye ayrılmış falan. Bu muhabbeti oluşturun. Bir muhabbet konuları bulun yani. Onun da ilgisini çekeceğine inandığınız bir muhabbet konuları bulun. Sizin ilgi alanınıza gelmesini beklemeyin. Gelmeyebilir sizin ilgi alanınıza. Onun ilgi alanı içerisinden bir konu bularak o aradaki ilişkiyi canlı hale getirin. Bu Karşınızdakine saygı duyduğunuzu, önemsediğinizi ama eşit bir birey olarak nereye gittin, neredeydin, ne yaptın, kimleydin, öyle mi, niye, sen maça mı gidiyorsun, nereye gidiyorsun değil. İtici hal olmayacağı için bir kavrayıcı ve rahatlatıcı bir hal olacaktır. O ortak ilgiler, meraklar, ne bileyim mesela yürüyüş. İşte ne bileyim hafta sonu ya da akşamları çıkın bir yarım saat, bir saat çocukları da alın, birlikte yürüyün. Yürürken işte ne bileyim aa şu bina nasılmış, aa bak şu insanın kıyafeti güzelmiş bilmem ne muhabbetleri. Yani insanın özüne ilişkin, insanın canına dokunacak biçimdeki bir sohbet ortamı. Böyle şeyler yapmaya çalışın. Ne bileyim mesela eşiniz filmden hoşlanıyordur, siz de filmden hoşlanıyorsunuzdur. Ortak beğendiğiniz film türlerini illa her şeyde ortaklaşmak şart değil. Siz maceradan hoşlanıyorsunuzdur. Kocanız diyelim ki işte romantik filmlerden hoşlanıyordur. Ama ikiniz de polisiyeyi seviyorsunuzdur. Atıyorum. O zaman polisiye izleyerek, o polisiye filmler üzerine beraber düşünerek, aa bir dakika filmde nasıl ya şurası çok ilginçti ya şöyle oldu böyle oldu. Yani sohbet ortamını arttırın. Sadece çocuğa indirgerseniz sohbet meselesini o artık sohbetten çıkar dert çözmeye. İşte çocuk bugün okula gitmiş şöyle olmuş, kalemi kırılmış, işte hoca para istemiş gene, okul bilmem ne demiş falana döner, dert meselelerine döneceği için oradan bir sohbet dolayısıyla normal bir ilişki çıkmamış olur. O yüzden ortak olabilecek şeylerden dem vurmaya çalışın bu sohbet anlarında. Diyorsunuz ki eşim hareketli, eğlenceli. Katılın o hayatına. Her saniye dibinde olmaktan söz etmiyorum. Ama bir yere mi gidecek ya işte ne bileyim ben de gelebilir miyim de. Ya biz erkek erkeğe gidiyoruz. Gitmeyin o zaman. Tamam eyvallah. Yani o zaman da işte ne bileyim ya hadi gel bu akşam da beraber çıkalım diye birlikte çıkıp o akşam orada ona da can sıkıcı şeyler yaşatmadan, kinayeli konuşmalar, işte yargılayıcı ifadeler kullanmadan iki dost olarak o akşamın keyfini neyse çıkarın yani. Eğlenceli hayatı var diyorsunuz. Katılmaya çalışın hayatının içerisine. Orada ona <clears throat> duygusal yük olmayacak biçimde beraber olduğunuzda o da sizle beraber olmaktan, ailesiyle, eşiyle beraber olmaktan keyif alacaktır. Ona paralel yürümeye çalışın yani. Bir başka şey, son iki tane şey söyleyeceğim. Bir başka şey şu, güvenilir bir dostla bu konuları dertleşin. Sizi tanıyan, güvenilir. Şimdi güvenilir derken ne kastediyorum? Şunu kastetmiyorum. Sizi onaylayan, evet haklısın, evet sormak lazım, erkeklere öyle bırakmayacaksın bilmem ne. Bununla iş yürümez. Bu daha çok yangına körükle gitmiş olursunuz bu durumda. Size sizin yanlışınızı söyleyecek kişidir sizin dostunuz.
İyi yanlarınızı, güzel yanlarınızı söyleyen, beraber keyifli vakit geçirdiğiniz, neşelenebildiğiniz, gülebildiğiniz, hayatı paylaşabildiğiniz ama aynı zamanda size bir dakika Ayşe o konuda yanlışsın. Ya bir adama da böyle davranılmaz. Ne yapıyorsun ya? Sen sürekli koca akrabasından kıskanıyorsun. Nasıl kıskanırsın ya? Diyecek kişidir gerçek sizin dostunuz yani. Gerçekten güvenilir bir dostla bu konuları ele alın. Onların düşünce tarzı, yaklaşım tarzına bir bakın. İşe yarayacak şeyler olabilir. Son olarak şunu söyleyeceğim. En başta söylediğim şey aslında bu konunun uzmanı iyi bir psikoloğa görünün ne olursunuz. Çünkü hayatınızı rahatsız eder, size mutsuzluk veren hale dönüşmüş bu iş. Bu bir uzmanın elinde çözülmeyi bence hak eden bir konu. Oraya görünürseniz, bir uzmana görünürseniz çok iyi yaparsınız. Arkadaşım yazdığınız için çok sağ olun. İyi ki yazdınız böyle bir konuyu. Konuşma şansı yarattık çünkü ve birbirimize ele alma, dokunma şansı yarattık. Lütfen yazmaya devam edin. Ben de aklım erdiği kadar ele almaya çalışırım. Hepinize güzel, sağlıklı akşamlar. Lütfen aşı olmayı unutmayın. Hoşçakalın.